Haddini bil Ural. Sen Selçuklu emirini oyun kurmakla mı itham edersin?
Olanlar aşikardır Emir Hazretleri. Beylerin bir anda bana karşı durmalarının başka bir izahı yoktur. Ertuğrul Bey'in de bu diyete razı olmasının başka bir izahı yoktur.
Seni affetmemin sebebi birliği sağlamaktı. Obalar arasında doğacak husumete engel olmaktı. Şehitlerimin anaları, fedakar hatunları sulh sağlansın diye diyete razı geldiler. Sen bey olasın diye değil.
Adalet der durursunuz. Peki benim obadaki hakkım ne olacak? Aliyar kimdir ki benden daha fazla bu vazifeyi hak etsin? Peki...
Ural! Aliyar Bey sadakatini de liyakatini de ispat etmiş. En az senin kadar bu obaya emek vermiş şerefli bir beydir. İmdi mağlubiyetini kabul etmek düşer sana. Mağlubiyetini kabul edesin, benim de sabrımı daha fazla zorlamayasın.
Hakkımı helal etmiyorum. Bu bilinsin. O çok güvendiğiniz, dilinizden düşürmediğiniz adalet elbet tecelli edecektir. İşte o vakit çavdarlar her şeyi görecektir.
Ural Bey, dışarı çıkasın. Bismillahirrahmanirrahim.